Bu yaz erken rezervasyon kampanyaları beklenen talebi almadı. Oda fiyatları geçen yıla göre yüzde otuz arttı. Salgın nedeniyle son dakika tatil planı yaygınlaştı ama uzmanlar geç kalırsanız pişman olursunuz diyor.
Erken rezervasyon talepleri geçen senelere mukayese ile bu sene biraz daha düşük seyrediyor.
Salgın tatilcileri de etkiledi. Erken rezervasyon için beklenen talep gelmedi.
Erken rezervasyonlarda satışlar yüzde altmış yetmiş seviyelerine ulaşması beklenirken bu sene yüzde yirmi otuz seviyelerinde seyrediyor.
Erken rezervasyonlar dünya genelinde düştü. Artık sezonda ya da son dakika rezervasyonlar yapılıyor.
Ancak yurt dışından gelen talebe de dikkat etmek lazım. Yurt dışından önemli bir talep artışı, özellikle geçen seneye nazaran yüzde altmış yetmiş bir talep artışı bekliyoruz.
Bağlıkaya, bayram tatili ve yüksek talep alan Temmuz ve Ağustos ayları için uyarıyor.
Bu dönemler için şimdiden tatillerini almalarında fayda var. Fiyatlar arz talep dengesi ile doğru orantılı olarak artacaktır diye düşünüyorum.